Selamlar, saygılar sevgili dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli canlar, uzun zamandır sizlere bu tarz videolar paylaşamıyordum. Sebebi ise kişisel işlerim ve yapmış olduğum Ar-Ge çalışmalarından dolayı çok yoğunluğum vardı. Lakin bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyordum. Kısmet, nasip bugüneymiş. Videomuzun konusu üzerimizdeki negatif enerji blokajlarını toprağa nasıl gömebiliriz? Çok kadim bir ocak bilgisidir. Çok kadim bir orumçu uygulamasıdır. Ben şahsen ve yakın çevrem uzunca yıllar bunu tecrübe ettik, faydasını gördük ve sizlerle paylaşmak istedim. Gelin hep birlikte bu kadim ocak bilgisi, bu kadim orumçu bilgisini nasıl hayatımıza entegre edebiliriz ve bu uygulamadan nasıl faydalanabiliriz? Detaylara birlikte bir göz atalım. Öncelikle şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu uygulama asla tıbbi bir uygulama değildir. Teşhis ve tedavi metodu olarak kullanılamaz, ilaç yerine geçmez. Bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra değerli canlar, bu uygulamada asıl hedefimiz üzerimizdeki negatif enerji blokajları. Nazardan kaynaklı, hasetten kaynaklı, bulunduğumuz ortamdan kaynaklı, dinlediğimiz şarkıdan vesaire vesaire. Hiç fark etmeksizin çok pratik bir yöntemle bu negatif enerji blokajlarımızı toprağa gömebiliriz. İnsanlık var olduğundan beri en büyük arayışlarından bir tanesi üzerimizdeki negatif enerjilerden nasıl kurtuluruz? Bunun birçok uygulama yöntemi var. Birçok metodu var. Lakin işte kimisine fayda görülebiliyor, kimisine fayda görülmüyor. İnsanlarımız buna dikkat etmiyor. Bazı özel nüanslar var, bazı özel ritüeller var. Bunlara maalesef dikkat edilmiyor ama dikkat edenler, söylenenleri birebir hayatına geçirenler bunların ve bu tarz uygulamaların kesinlikle ve istisnasız faydasını kat ve kat görebiliyor. Bugün kadim bir ocak öğretisi olan tuz ile üzerimizdeki negatif enerjilerden nasıl kurtuluruz? Evet, bildiğimiz tuz ile sevgili dostlar. Tuzumuz burada. Öncelikle şunu hatırlatayım sizlere. Şu şekilde kaya tuzu olması, başka herhangi bir tuza ihtiyaç yok ve yapılan uygulama çalışmaz. Şartımız bu şekilde kütlesel kaya tuzu elde etmemiz. İşte vesaire tuz, öğütülmüş tuz, Epsom tuzu, bunlar değil. Bu şekilde kütlesel kaya tuzuna ihtiyacımız var. Unutmadan da söyleyeyim, Himalaya tuzu falan değil. Bu uygulamada dikkat etmemiz gereken 3 gün var. Salı, Perşembe ve cumartesi günleri. Kişi uygulamayı ancak kendisi için yapabilir. Çocuğu, annesi, babası, kardeşi için yapamaz. Uygulama sabah güneş doğduktan itibaren ikindi ezanına kadar yapılabilir. Yani salı, perşembe ve cumartesi günleri güneş doğduktan itibaren ikindi ezanına kadar bu uygulamayı yapabilirsiniz. Ve ikindi ezanından sonra bahsettiğim yöntemi kesinlikle yapın. Çünkü bir gün öncesine veya bir gün sonrasına bu tuzu toprakla buluşturursanız sizler için hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Sevgili dostlar, ben rahmetli ocak sahibinden aldığım bilgiyi sizlere birebir aktarıyorum. Ve bizim edindiğimiz tecrübe benim anlatacağım yöntemle daha fazla etkili. Bunun da altını çizmek istiyorum. Öncelikle yapmamız gereken abdestli olmamız, besmele ve Fatiha ile niyet etmemiz. Niyet ederken tuzumuzu şuraya, yani yüzük parmağımızla orta parmağımızın arasına bırakıyoruz. Herhangi bir kütlesel kaya tuzumuz. Yumruğumuzu kapatıyoruz. Sağ elimiz olacak. Salı, perşembe ve cumartesi günleri olacak. Güneş doğduktan ikindi ezanına kadar olan vakit süresinde, yani bulunduğunuz bölgede kimisinde ikindi ezanı 4.30'da okunur, kimisinde 4'te okunur. İkindi ezanı vakti ne zamansa o vakte kadar bu uygulamayı yapabilirsiniz. Tuzumuzu buraya koyduktan sonra bir Fatiha, 3 İhlas-ı Şerif okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Okuyun ve aynen şu cümleleri tekrar edin. Üzerimdeki negatif enerjileri seninle birlikte toprağa gömüyorum diye. Bunu 3 kere tekrarlayın. Ve bu tuzu alın değerli dostlar. Toprağa gömün. Dikkat edin, saksı, ağaç dibi veya herhangi bir maddenin olduğu bir toprak olmasın. Suya atmayın, hiçbir işe yaramaz. Bunu toprağa 10-15 santim derinliğinde gömün ve üzerini kapatın. Bu tuz erimeye başladıktan sonraki süreçte sizlerin negatif enerji konusunda rahatladığınızı gün ve gün hissedeceksiniz. Bu tuzu toprağa gömdükten sonra üzerine su dökebilirsiniz. Daha hızlı erimesini sağlatır. Kesinlikle ağaç dibine gömmeyin çünkü ağacı kurutuyor. Vebale girersiniz. Çiçeklerin saksıları dibine de gömmeyin. Kurutuyor. Gerçekten kişideki negatif enerji çok fazlaysa maalesef bu bitkiler kuruyor değerli dostlar. Bu tuzu toprağa gömerken üzerimdeki negatif enerji blokajlarını seninle birlikte bu toprağa attım diye yine 3 kez tekrar edin. Çünkü etki mekanizması gerçekten artacaktır. Ocak sahibinin bununla ilgili bizlere bir telkini vardı. Neydi bu telkin? Bu tuzu yaptıktan sonra faydasını görenler mutlaka ve mutlaka bir yetime, veya bulamazlarsa yetim öksüze sadaka vermenizdir. Meblası hiç önemli değil. Yani günlük bir öğün yemek parası da verebilirsiniz. 1 lira da verebilirsiniz. Çünkü sadakanın şeyi olmaz, meblası olmaz, gönlünüzden ne koparsa. Ama yaptıktan sonra mutlaka sadaka verin. Gerçekten çok daha hızlı etki ettiğini göreceksiniz. Ve bizlerin de bu yönde inanılmaz derecede tecrübeleri var. Yakın çevremizde de bunu paylaştık yıllardır. Sadaka hakikaten az sadaka çok belayı def eder. Hadis-i şerifiyle birlikte. Sadakayı verin, yetim birinci şart. Yetim bulamazsak öksüze mutlaka sadaka vermemiz gerekiyor. Değerli dostlar, sizden bir ricam var. Bu uygulamayı yaptıktan sonra fayda görenler, bu ocağın sahibi, daha doğrusu bu bilgiyi bize aktaran ocak sahibi rahmetli Ulvi amcamızın ruhuna ve bizlere dua etmenizdir. Çünkü gerçekten tüm insanlık olarak yaşadığımız konjektürel süreçte duaya çok çok ihtiyacımız var. Değerli canlar, bu videomuz iki bölümden oluşacak. Bu birinci bölümümüzdü. Birinci ve ikinci bölümümüzü katıl abonelerimize özel olarak paylaşacağız. Çünkü ikinci bölüm biraz daha farklı ve meşakkatli bir yöntem ve metot içeriyor. Onun için ikinci bölümü merak edenler, bu uygulamanın tamamını öğrenmek isteyenler katıl abonelerimiz içerisinde yer alırlarsa ve birçok daha farklı uygulamada ve birçok daha farklı özel frekans dinletilerinden faydalanabilirler. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Lütfen ocak sahibini ve bizleri dualarınızda eksik etmeyin.